TAV Havalimanları sadece Türkiye'nin değil dünyanın en büyük havalimanı işletmecilerinden biri. Peki bu küresel devin finansal performansı bize ne anlatıyor? Bugün şirketin 2025 yılı 3. çeyrek finansal raporunu en ince detayına kadar inceleyeceğiz. Rakamların ardındaki gerçek hikayeyi, şirketin gücünü ve önündeki potansiyel zorlukları gelin birlikte analiz edelim. Analizimizdeki yol haritamız oldukça net. Önce TAV tam olarak ne iş yapar? İş modeli nedir? Buna bakacağız. Ardından en kritik finansal tablolara dalacağız. Gelir tablosuyla şirketin karlılığını ölçeceğiz, bilançoyla finansal sağlığının bir fotoğrafını çekeceğiz ve belki de en önemlisi nakit akış tablosuyla paranın gerçekte nereden gelip nereye gittiğini göreceğiz. Son olarak da segmentlere bakıp büyük resmi birleştireceğiz ve önemli çıkarımlarımızı özetleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki TAV Havalimanları kimdir? İşe şirketin temel iş modelini ve küresel operasyonlarını anlayarak başlayalım. Raporun bir numaralı dipnotuna göre TAV'ın ana faaliyet alanı yap, işlet, devret modeli üzerine kurulu. Peki bu ne anlama geliyor? Çok basitçe, devlet bir havalimanı projesi için TAV'la anlaşıyor. TAV bu havalimanını kendi kaynaklarıyla inşa ediyor, ardından genellikle 20-30 yıl gibi çok uzun bir süre boyunca işletme hakkını elde ediyor. Bu süre boyunca elde edilen tüm gelirler TAV'a ait oluyor. Süre dolduğunda ise havalimanını devlete geri devrediyor. Bu model şirkete uzun vadeli ve oldukça öngörülebilir bir gelir akışı sağlıyor. TAV'ın operasyonları kesinlikle sadece Türkiye ile sınırlı değil, aksine tam bir küresel oyuncu. Gördüğünüz gibi Gürcistan'dan Tunus'a, Kuzey Makedonya'dan Suudi Arabistan'a, Hırvatistan'dan Kazakistan'a kadar oldukça geniş bir coğrafyada faaliyet gösteriyorlar. Bu coğrafi çeşitlilik, şirketin riskini dağıtması açısından kritik bir strateji. Herhangi bir ülkedeki ekonomik veya politik bir dalgalanmaya karşı şirketi daha dayanıklı kılıyor. Şimdi gelelim en can alıcı sorulardan birine. Şirket para kazanıyor mu? Karlı mı? Bu soruların cevabı için gelir tablosuna, yani şirketin 9 aylık performans karnesine yakından bakalım. Tabloya ilk baktığımızda 2025'in ilk 9 ayında gerçekten etkileyici bir büyüme görüyoruz. Hasılat, yani toplam satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık %40 artarak 61 milyar Türk lirası sınırına dayanmış. Ana işinden ne kadar kar ettiğini gösteren esas faaliyet karı da benzer şekilde güçlü bir artış sergiliyor. Ancak tablonun en alt satırına indiğimizde çok ilginç bir durumla karşılaşıyoruz. Tüm bu operasyonel başarıya rağmen ana ortaklığa düşen net dönem karı geçen yıla göre ciddi bir düşüş göstermiş. İşte bu nokta analizimizi derinleştirmemiz gereken yer. Neden?
Net kârdaki düşüşün nedenine gelmeden önce operasyonel verimliliğe bir bakalım. Brüt kâr marjı şirketin sattığı hizmetlerin maliyeti çıktıktan sonra elinde ne kadar kâr kaldığını gösterir. Burada gördüğümüz hafif artış %41.2'den %42.5'e çıkış aslında çok olumlu bir sinyal. Bu bize şirketin ya maliyetlerini daha iyi kontrol ettiğini ya da hizmetlerini daha iyi bir fiyata satabildiğini söylüyor. Kısacası ana operasyonlar daha verimli çalışıyor. Peki madem operasyonlar bu kadar verimli, o zaman esas faaliyet karıyla net kar arasındaki bu devasa uçurumun sebebi ne? Yani şirket ana işinden 14.4 milyar lira kar ediyor ama tüm giderler çıktıktan sonra geriye sadece 4 milyar lira kalıyor. Aradaki o yaklaşık 10 milyar lira nereye gitti?
İşte o 10 milyar liranın adresi bu slaytta. Gördüğünüz gibi aslan payı tam 7.5 milyar lirayla net finansman giderlerine gidiyor. Bu ne demek? Bu, büyük ölçüde şirketin büyüme ve yatırımlarını finanse etmek için kullandığı kredilerin faiz maliyeti. Buna bir de 2.8 milyar liralık vergi giderini eklediğimizde o güçlü operasyonel kardan geriye neden bu kadar az net kar kaldığını net bir şekilde anlıyoruz.
Gelir tablosu bize şirketin 9 aylık performansını yani bir filmini gösterdi. Şimdi ise bilançoyla o filmin belirli bir anındaki fotoğrafını çekme zamanı. Bilanço, TAV'ın finansal sağlığını, varlıklarını ve borçlarını bize tek bir karede sunacak. Bilançonun varlıklar tarafına baktığımızda ilk dikkat çeken şey varlıkların %80 gibi ezici bir çoğunluğunun duran varlıklardan yani uzun vadeli varlıklardan oluşması. Bu, TAV gibi işi devasa altyapı projeleri olan yani havalimanları inşa edip bunları on yıllarca işleten sermaye yoğun bir şirket için son derece normal ve beklenen bir yapı.
Peki bu duran varlıkların içindeki en büyük ve en önemli kalem hangisi? Yaklaşık 94 milyar liralık değeriyle imtiyaz sözleşmelerinden doğan haklar. Bu teknik terim aslında TAV'ın bilançosundaki en değerli hazine. Şirketin sahip olduğu o uzun vadeli havalimanı işletme sözleşmelerinin bugünkü değerini ifade ediyor. Yani TAV'ın gelecekteki gelir potansiyelinin bir yansımasıdır bu.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne yani şirketin bu varlıkları nasıl finanse ettiğine bakalım. Kaynaklar tarafında şirketin 90 milyar liralık finansal borcunun 81.2 milyar liralık öz kaynağını bir miktar aştığını görüyoruz. Bu, şirketin büyümesini finanse etmek için borçlanmayı aktif olarak kullandığını gösteriyor. Burada çok kritik bir teknik detay var. TAV'ın fonksiyonel para birimi avro. Bu ne anlama geliyor? Bu, şirketin Türkiye'de uygulanan enflasyon muhasebe standartlarından muaf olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla özellikle TL bazındaki büyüme rakamlarını değerlendirirken bu rakamların enflasyonun etkisini de içerdiğini ve reel büyümenin daha düşük olabileceğini aklımızda tutmalıyız. Şimdi geldik analizimizin kalbine, bence en kritik tabloya, nakit akış tablosu. Finansal analizde sıkça söylenir, kar bir görüştür, nakit ise gerçektir. Bu tablo şirketin kasasına gerçekten ne kadar para girdiğini ve bu paranın nereye harcandığını bize en net şekilde anlatır.
Nakit akış tablosunu bir şirketin banka hesabı ekstrası gibi düşünebiliriz. 3 ana bölümden oluşur. Birincisi işletme faaliyetleri, yani şirketin ana işinden, operasyonlarından yarattığı nakit. İkincisi yatırım faaliyetleri. Yeni bir tesis almak, makine almak veya satmak gibi faaliyetlerden kaynaklanan nakit hareketleri. Ve son olarak finansman faaliyetleri. Yani bankadan kredi çekmek, borç ödemek veya hissedarlara temettü dağıtmak gibi işlemlerden doğan nakit akışları. İşte bu tablo, nakit kraldır sözünün en somut kanıtı. Bakın, şirket kağıt üzerinde 4,6 milyar lira kar açıklamıştı, değil mi? Ama aynı dönemde ana faaliyetlerinden kasasına giren net nakit tam 10,9 milyar lira. Karının iki katından bile fazla. Bu durum, TAV'ın operasyonel olarak ne kadar güçlü bir nakit üretme makinesi olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. Bu farkın temel nedenleri arasında amortisman gibi kasadan fiilen çıkmayan giderler bulunur.
Peki bu yaratılan muazzam nakit nereye gidiyor? Cevap basit. Geleceğe, yani büyümeye. Yatırım faaliyetleri bölümü bize gösteriyor ki şirket 5,4 milyar liranın üzerinde bir nakdi yeni varlık alımları için harcamış. Bu, şirketin mevcut havalimanlarını genişlettiğinin veya yeni projelere yatırım yaptığının, yani büyüme iştahının devam ettiğinin en net kanıtı.
Finansman tarafındaysa tam bir dengeleme sanatı görüyoruz. Şirket bir yandan yatırımlarını desteklemek için yaklaşık 2,9 milyar lira yeni borç almış, diğer yandan 2,1 milyar lira eski borçlarını ödemiş. Ancak burada dikkat çeken en büyük kalem yine 2,9 milyar liralık faiz ödemesi. İşte gelir tablosunda gördüğümüz o yüksek finansman giderinin nakit olarak kasadan çıktığı yer tam olarak burası. Şirket son olarak hissedarlarını da unutmayarak küçük bir temettü ödemesi gerçekleştirmiş.
Şimdi TAV'ın gelir pastasını dilimlere ayırarak bu büyük operasyonun hangi iş kollarından beslendiğine daha yakından bakalım.
Raporun 4 numaralı dipnotuna göre gelirlerin aslan payı beklendiği gibi %44 ile terminal operasyonlarından geliyor. Bu şirketin ana faaliyet alanı. Ancak onu %22 ile yer hizmetleri ve %14 ile gümrüksüz satış operasyonları takip ediyor. Bu çeşitlilik şirketin gelir yapısını sadece havacılık sektörünün dinamiklerine değil, aynı zamanda yolcuların harcama alışkanlıklarına da bağlayarak daha dayanıklı bir hale getiriyor. Peki tüm bu tabloları, rakamları ve analizleri bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Önemli çıkarımlarımız neler? Tüm bu analizi tek bir paragrafta özetlemek gerekirse, TAV, operasyonel olarak çok sağlıklı, büyüyen ve en önemlisi ana işinden çok güçlü bir nakit yaratan bir şirket. Ancak bu agresif büyüme stratejisinin bir bedeli var, yüksek borçluluk ve bu borcun getirdiği faiz yükü. Bu durum şimdilik kağıt üzerindeki net karı ciddi şekilde baskılıyor. Bu nedenle yatırımcıların takip etmesi gereken anahtar metrik, kardan ziyade şirketin bu güçlü işletme nakit akışını sürdürüp sürdüremeyeceği olmalıdır. Kapatmadan önce bu analizin tamamen eğitim ve bilgilendirme amaçlı olduğunu, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını önemle hatırlatmak isteriz. Her yatırım kararı kişisel durumunuza göre detaylı bir araştırma sonucu alınmalıdır.
Ve bu da bizi geleceğe dair o kritik soruya getiriyor. TAV'ın operasyonlarından yarattığı bu güçlü nakit hem mevcut devasa borç yükünü rahatça yönetmeye hem de şirketin agresif küresel genişleme hedeflerini finanse etmeye devam edebilecek mi? İşte önümüzdeki çeyreklerde piyasanın arayacağı cevap bu olacak. TAV'ın finansal dünyasına yaptığımız bu derinlemesine yolculuğu faydalı bulduysanız daha fazla analiz için bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.